Beş, dört, üç, iki, bir, çık!
Tabii buradaki heyecan çok başka. Şu anda kalbim çok hızlı atıyor hatta.
Oyun oynadık, derece yapmaya çalıştık. E, şu anda da bu atmosferi yaşamak benim için çok heyecanlı.
Ee, böyle bir etkinliğe ilk defa katılıyorum. Ve müthiş bir keyif. Herkesin yaşamasını isterim bu tecrübeyi.
Çok heyecanlıyım. E, Tofaş'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir Egea yarış aracı sürücü deneyimi bize paylaştığı için.